Ne yıkıldı lan?
Ya gemiye ne oldu?
Neyse.
Gemi ne saldırıyor lan gemiye?
<laughs> Selamlar dostlar, bugün sizlerle Valheim'in yeni bölümünde, dur kamera buradaydı evet. Yeni bölümünde beraberiz. Bugün kadim olan nerede? Kadim olan nedir? Nedir bu? Bu boss bu. Bunu tokatlayacağız. İskelet zindanlarındaki yerlerde zaten çıkıyor. Orada o iskeletle tokatlıyorsunuz falan filan derken biraz daha derine inince orada bir tane light çıkıyor. Light'a tıklayınca kadim olanın yeri haritada nahta böyle belli oluyor. Bayağı bir uzağa attık. Bunu gideceğiz, keseceğiz. Bunun için gerekli olan şey bize kadim tohum. Çağırmak için kadim tohum lazım. Bunu nasıl elde ediyoruz? Baskın geldiği zaman baskıncılardan da düşüyor. İlla ki gelecek size baskın. Ayrıca bu şeylerin spam noktaları var. Bozcuların spam noktaları var. Onlardan düşüyor. Şimdi zaten yol biz bundan baskın yediğimiz için kastık. Yine beş tane falan var. Oraya gidene kadar da illaki bozucu mekanı göreceğiz. Orada ben size göstereceğim. Yani bu kadim olan tohumları nereden bulabileceğimizi.
Neyi
Şimdi yolcumuza başlayalım. Bu yolculuğa başlamadan önce yapmamız gereken her şeyi yaptık.
Önce bu
Tunç çağına geçip Tunç çağını fullledik, zırhlarımızı, her şeyimizi falan.
Ekipman
Mükemmel haldeyiz. Şimdi küçük de bir gemimiz var. Gemiyle yolculuğumuzu başlatacağız.
Gemi, gemi kalmadı
Çünkü ilk başta
Malzemeleri
artık da.
gemi kalmadı mı?
<chuckles> Baksana parçaladı az önce ya.
Oğlum ne olmuş buna? Yıkılmış mı tamamen?
Ne kurdu ona bir tane?
Ha yok, tamamen yıkılmamış. Atölye gerekli. Buraya bir atölye yapıp da şunu tamir edelim. <laughs> Yoksa yıkıl. Tak tamam. Hazır.
Sıkıntı yok. Odun her zaman var bende.
<clears throat> Güzel güzel.
Üzerimdekileri tamir edeyim.
Şimdi minik bir ilerleyişimiz olacak gemiyle. Ama gemiyi bu tarafa, ana oğlum tam tersine düşmüş ya. Birinci gemimiz bu. Bastığımız zaman ne istiyor buradan? Bakalım. Kaliteli otuz on. Kaliteli odun on tane, şey otuz tane istiyor. Geyik derisi on tane, reçine tane, tunç çivilerden seksen tane. Tunç çivileri tunçtan yapıyoruz.
Evet.
Ocaktan. Bir dakika. Nasıl kıracağız lan bunu be? Öyle kırma. Öyle mi kırıyoruz bunu?
Başka türlü kırılmaz ki bu.
Aa, gemiyi başka türlü kıramıyorduk. Hadi kıralım. Tamam, kırdık.
En sevdiğim şey. Aldın mı malzemeleri?
Evet. Dur bakayım, hepsi gelmiş mi bana? Gelmiş, tamam. Malzeme de aldık.
Hepsi gelmiş.
Göstermiş de olduk, gemiyi kırdık tam buna. <laughs> Şimdi şuraya.
Gemiyi kırma <unintelligible>
<laughs> Şimdi bu noktaya gideceğiz.
Acaba yayla vura vura yay skill'i kasılıyor mu ki?
Abi limanı buraya mı yapacağız?
Ya iki tarafta da limanımız olsun bizim. Bir limanımız burada olsun, bir limanımız orada olsun. Çünkü baksana arkaya attı. Bir diğerini sol tarafa sağ tarafa atarsa yapacak bir şey. Bir limanda tam tersine, aynen.
O zaman şu tarafa doğru mu gidiyoruz?
Ha aynen oraya gidiyoruz. Bir limanda oraya yaparız. Buradan zaten evimizi buraya genişleteceğimiz, köy gibi yapacağımız için bu yol çekeriz böyle.
Hmm,
O yoldan oraya ilerleriz falan filan böyle. Güzel bir mekan yaparız.
anladım.
Neredesin sen?
Bak ne buldum.
<clears throat>
Oo.
Bak. Kadim olan yazıyor.
Bakayım bu la. Burada da mı kadim olan gösteriyor?
Kadim olan. He,
Çok güzel.
Bu kadim olana ateşli ok gidiyordu değil mi?
Aynen, kadim olana ateşli ok gidecek arkadaşlar.
evet.
Az söylemişken onu da söyleyeyim.
Tamam.
Bu ateşli oktan yapıyoruz. Kadim olan ağaçtan olduğu için onun zarar, en çok zarar veren şey ateşli ok.
<unintelligible> iki yüz seksen tane ateş
Alın la buradan. Adam bir şey anlatıyor burada. Terbiyesizler.
<laughs> Kadim alanı ayrıyetten böyle bulunan yapılarda çıkan lahitlerde de çıkıyor. Ya da aklıma gelmiyor hep bunu, her bunu söyleyeceğim zaman.
İçeride otur da bari ıslanma.
<unintelligible> Pişireyim. Şu arıları bir elleyeyim.
Aa chest. Ne bu?
Arı kovanlarını nereye koymuştunuz lan?
O sikke. Arı kovanlarını mı? Hiç bilmiyorum. Sen bence buraya doğru gel.
Ha.
Gemiyi kuralım.
Sığınaktasın ya, ıslanmanı.
Köşe. Bozma, hiç bozma. Öyle dur.
Neredesiniz lan?
Öyle dur.
<unintelligible> Oğlum?
Öyle dur.
Oğlum orada ne işiniz var?
Ben kahvemi yapıp geliyorum.
Seni bekliyoruz. Tamam.
Şimdi. Selim gelene kadar tabii.
Selim seni bekliyoruz. Ne yapacağız? Sıkıntı artık.
Ta orada ne işiniz var? Beni o ta orada niye bekliyorsunuz?
Kanka gemiyi oraya kuracağız çünkü tam tersine denk kalıyor. Kadim alanın olduğu yere bak. Gemiyi oradan çevirmeyelim.
Karadan yürütseydik.
Tamam. Evet arkadaşlar, bahsetmiştim ya size kadim tohumları nereden çıkacak. Kadim tohumlar buradan çıkıyor. Gördüğünüz mekandan. Bozcuların doğduğu yer. Şimdi burayı mahvedeceğiz. Tokatlayacağız burayı.
Ben John Wick gibi girdim bunlara.
Gir gir. Ben direkt ana base'lerine bastım. Basamadım. Bak asıl asıl dalda duruyor zaten, gördünüz mü?
Ah. Yardım.
Ah. Bunu kesmemiz lazım önce.
Ne yardımcısı?
Enerjim bitti. Heh, öldü, tamam.
Abi blok atık yapamıyorum.
Tamam tamam.
Yardım etsene. Kesin bunu.
Aynen bunu keselim. Bunu kestikten sonra düşüyor. Bak şimdi gelecek envanter mi geldi? Bana geldi galiba. Aynen bak kadim, kadim olan tohumları geldi.
A, göz geldi.
Bir tane daha geldi. Bunlardan kadim olan tohumları çıkıyor. Ayrıca de dediğim gibi baskın yerseniz şamanlardan, onlardan bunlardan da düşüyor. Buraya bir yere, güzel bir mekana.
Peki burayı kırmadan şey yapabiliyoruz mu? Sürekli spamlanıyorlar mı?
Onu ileriki videolarda çok güzel otomatik farmını göstereceğim.
Önünden çıkarsan.
Dur oraya.
Ona göre ayarlamıştım.
Ha. Gemiyi de vuruyorum buraya. Tak. Löps. on altı hasar yedi ama.
Ama ben şu boşluğa yapalım.
Hemen tamir et.
Tamir ettim. Yeni gemimiz hayırlı olsun. Kadim olma yolculuğumuz başlıyor. Kim sürecek?
Buraya, buraya işaret koy da.
Ben bilmiyorum.
Bir tur sürebilir miyim? Şöyle yapayım.
Buraya işaret koyun da.
Ee,
Gemi, gemi limanı falan diyeyim bari.
rıhtım.
Heh,
Reçine, reçinesi olan var mı lan yanında?
Rıhtım yazdım.
Bir meşale biraz.
Ben süreceğim. Reçine var bende. Benim envanter bayağı dolu zaten. Bunun chest'i var mı? Dur bunun chest'ine koyayım ben
Var var
var var.
meşale.
var var. Chest'i aç, at reç-, reçine.
Alın chest'e bana. Şeyleri. Aa, dört tane varmış lan yeri. Tamam bana. Reçine hariç her şeyi koymuşum.
Reçine.
Bir tane reçine yeter mi kanka?
Bakayım meşale kaç tane? Bir tane reçine istiyor zaten.
Abi ben süreyim abi.
Tamam vereceğim sana.
Tamam.
Şuraya şey yapayım.
Envanter dolu. Hmm.
Bu oyunda en çok gemi yolculuğunu seviyorum.
E sen tutunuyorsan ben tutunuyorsam gemi kim sürüyor?
Evet.
Ne? <laughs> Geldik.
Aman dikkat.
Böyle gemiyi oturtturdum buraya.
Tekne, tekneyi dövmeyelim.
Abi.
Tamam. Şimdi buradan tamam.
Ben buraya yer yapıyorum, siz ilerleyin.
Kadim olan burada. Ne yapacağız? Tam şöyle bir şekilde ilerleyeceğiz. Bayağı yolumuz uzun.
Ben full enerji yemeği aldım.
Ha, aslında gemiyi şuraya götürebilirdik ama rüzgar sıkıntısı var işte. Yavaş ilerleriz diye. Aynen.
Yavaş yavaş, yavaş ilerleyelim dedim de sen anlamadın.
Ben orayı anlamamışım ya. Tamam. Biz oraya gittiğimizde devam edelim.
Ben buraya limon yapıyorum. Haber- Haberin olsun.
Evet arkadaşlar, bayağı yaklaştık Kadim Olan'a. Yolumuz bayağı uzun olduğu için şey atladınız. Ev kısmına biz portal döşemiştik. Şimdi buraya da bir tane portal döşeyeceğiz. Portal önemli. Portal yapın. Yoksa çok yürümez. Gittiniz ana böyle bölgelere portal yapmanız şart. Portalda bununla yapıyoruz. Geçit. on tane bozca gözü, iki tane alaz, yirmi tane kaliteli odun istiyor. Bunu buraya koyuyoruz. Koyduktan sonra buna bir isim vereceğiz. Biz bunun evdeki olan portalın ismini Kadim yaptık. Bunu da Kadim yaptığımız zaman aktifleşiyor. Ama küçük harflerle büyük küçük fark ediyor.
Birbirine bağla birbirine bağlanıyor o zaman.
Aynen, birbirine bağlamış oluyoruz. Şimdi bir yazdım. Bağlandı. Artık buradan evden, evden oraya, oradan oraya gidebileceğiz. Bak bunu hiç göstermemiştim. Bundan bir ara bahsederiz.
Mesela Selim gitti.
Selim gittin değil mi? <laughs> Bakın haritada gidiyor şu an. Mesela Selim gitti. <laughs> Sivrisinek falan da çıkacak oradan.
E hadi gidelim.
Evcilleştiremiyoruz mu boss'u?
Akşam oluyor ya. Neyse gece keseriz. Nasıl sarar değil mi?
Bence
Ne diyorsun?
Ha, aynen.
aa, büyük aksiyon.
Sivrisinek gelsin götünden bir soksun seni.
<laughs> Daha büyüğü mü var onun?
Göreyim.
Ha bak azman buradaymış. Şu azmana biri vurabilir mi?
Gel bana.
Enerjim yok da.
Ee, Lox geliyor.
Dur, dur.
Geliyor mu cidden?
Bana sal.
Gelmiyor değil mi? <gasps> Bir şey diyeceğim.
Ah, <unintelligible> sana.
Sivrisinekler var. Hemen yanımızda, dikkat edin. Bozcularla sivrisinek kapışmaya çalışıyor. Gelin uzayalım buradan abi. Ormanın içine gidin. Ovadan uzaklaşalım. Yoksa harbi bizi dövecek onlar. Gel Kadimoğlu'na yürüyelim. İkinci boss'un Kadimoğlu'nun mekanı burası arkadaşlar. Akşam daha tehlikeli. Akşam ormanlar yaratıklar daha fazla çıkıyor mesela. Bak burada bir tane eleman var, orada bekliyor. Bak Uğur'u gördü nasıl geliyor bak.
Bana sal ya.
Tak. Piu. Aha ok yanından geçti.
Arkasından şaman geliyor bak.
Bak şu şamanı bir alalım abi.
Bak.
Tam oku vuruyordum. Ha. Ne yazıyormuş burada? Diyor ki genç olanları yakın.
Bunu yazan tosun.
Gel lan seni yakacağım.
<laughs> Bu yakıyor mu lan hakikaten? Aa hasar veriyormuş lan.
Dene bakayım.
Duman hasarı yiyorsun.
Yakar.
Yanmıyoruz. Ateş ateş yakmıyor.
Ateş yazıyor üzerinde. Bunun üzerinde <unintelligible> Yemek.
Duman yok. Bak duman zehirleniyor zamana. Adam hala yemek pişirme derdinde ya.
Evet.
Dur bakayım lan. Üzerinde pişmemiş bir şey var mı? Yok.
Diyeceğim, başlatayım mı ne diyorsunuz?
Abi biz bu eşyalarla kesebileceğiz mi?
Ha?
Biz bu, eş- bu eşyalarla kesebileceğiz mi?
Zaten fullendik. Bu eşyaların dışında bir eşya daha ne var? Gidip demir demir toplayabiliriz.
Duvardan geçiyor muydu bunun saldırısı?
Ama o da işte şeyde, bataklıkta. Efendim?
Abi bir şey söyleyeceğim.
<unintelligible> Duvardan saldırısı geçiyor muydu bunun? Taşın arkasından geçiyor mu?
Ee, ben ben tanklarım.
Tamam.
Şimdi bu kadim olandan düşecek şeylerden bir tanesi anahtar. Onun da önden bilgisini vereyim. Bu da mağaraların yani zindanların anahtarını açmış oluyor. O ne? Bataklıktaki zindanlar. Oradan çünkü demir kazmaya başlayacağız. Adıyorum ben buna. Kaç tane istediğini hatırlamıyorum. yedi tane var elimde. Deniyor. üç tane yok, dört tane istiyormuş. Geliyor.
Abi ben gidiyorum, görüşürüz. Siz halledersiniz.
<laughs> Nerede çıkacak? Ne biçim titredi? Tam olarak nerede çıktığını görmüyorum.
otuz bir level gizlilikle boss'a sneak yapacağım.
Aha şurada çıktı. Oğlum çok titredi ya.
O gördüm.
Aa geldi. Geldi geldi. Ayağa kalkıyor. Kaldırma ya. Kaldırma ya. Vur abi. İyi yine güzel okluyoruz bunu. Oklar güzel sarıyor.
Ha, anahtar <unintelligible>
Abi vurun.
Vurun. Aa,
Dur enerji bitti ama. Güzel yanıyor ama.
güzel yanıyor da.
Keşke yanması süresi artsa.
İyi, oklar yirmi iki falan vuruyorum. Ok levelim iyi benim.
Oyalıyorum. Oyalıyorum hala.
Ben safe'im şu an.
Eyvah.
Allah bana dönmez.
Onu yapma. Onu yapma.
Oo root. Bunlar kök müydü bunlar?
Aa.
Bak bu kökler hasar vuruyor ha.
Götüne ok atıyorum adamın.
Abi artık bir şeyler yapın.
Kök bir şey.
Daha dojlayamam. Daha dojlayamam yani.
Tamam. Ben şey yapayım biraz.
Armagül
Ben de ev alayım.
<laughs> Seni. Kocaman şeye ok atıyorum, yanından geçiyor.
Dayak yedim.
Abi Selim bence sen de alma.
Kim izle altını
Ba. İyi.
Baltayla daha fazla vuruyor bu arada.
Baltayı daha fazla vuruyor.
Baltayla daha fazla vuruyorum da benim şu an canım az.
Adam ağaç
Abi uzaklaşın siz.
İyi. O yetmiş falan vurdum daha demin. Yok otuz vurmuş. Oo! İyi de vuruyormuş.
Ya diyorum ya ben dojluyorum, siz kendinizi düşünün.
Tamam, gerek yok oklayarak.
Ben dojluyorum. Ben alışkınım. Siz uzaktan tutun. Aa, aa, abi dojlayamadım bu sefer.
Az kaldı lan. Alıyoruz. Ne vurdu ha?
Dodge'la. A
Abi, ben kestim bu arada.
<laughs> G G. Hala lootlar duruyor. Bunlar hala vuruyor mu? Aa hala vuruyorlar lan. Bak kodu. Atladı.
Ölüyordum az kalsın lan.
Hop. Bak bataklık anahtarı.
Bana geldi hepsi. Değil mi?
Kafası düşmedi değil mi? Lan kafası düştü tabi.
Düştü.
Nasıl düşmeyecek? Ha, kadim olanın başı geldi.
Kaf- Kafası şimdi geldi değil mi?
Anahtarı atan.
Kafası şimdi geldi baba. Bu anahtar hepinizde olsun. Alın bunlarla mekan açacağınız. Bölüşün.
İki tane var bende şu an.
Bence sizde kalsın.
Tamam, diğerini Uğur'a at.
Bence sizde kalsın.
Bir tane yetiyor ya.
<clears throat> E, siktir olup gidiyorum
Oh. Evet, ikinci boss'u da
Arkadaşlar
ya.
dövdüğümüze göre.
ben çilingirciyim.
Bata.
Verin bana anahtarları çoğaltayım demiş.
<laughs>
Ne vuruyorsun lan?
İkinci boss da böyleydi. Şimdi başlayacağız artık bataklık serüvenimiz. Üçüncü boss olan kütle kemik. Dediğim gibi bataklıktaki zindanları açıp demir çağına geçmek için bu anahtar gerekiyor. Bu anahtarla buradaki çağa atlıyoruz diye düşünüyorum. Bayağı bir demir kazacağız yani o bataklıktaki zindan. Üçüncü boss'u da orada kestikten sonra nereye gidiyoruz biz? Bu sefer dağlara, buzluk yerlere, karlı dağlara.
Hop.
Bakın biz niye çıkamıyoruz?
İn lan aşağı. Bura benim yerim. Çıkın lan oradan.
Lan atlayamıyoruz lan bunu.
Hop. <chuckles>
Dodge.
Sumo mu oynuyoruz? Valheim Sumo.
Allah'ım sumo. Ah ah.
Ya şimdi illa Thor'un gücünü alıp vurayım mı onu biz?
Ama nasıl dağıtıyorum? <laughs> Aa ben düşüyordum. Aha.
İşte yardıma geldi işte.
Yarma girdi işte. Ha, hadi bakayım. Ha. Ha. <laughs> Ha, hadi bakayım.
<unintelligible> Hadi ne yapıyoruz? Siktir olup gidiyoruz buradan.
Aynen. Maalesef gidiyoruz. Eve gidelim. Şu kellemizi koyalım baba. Şanlandıralım, ne özel güç veriyor bakalım. Şimdi portala gidelim.
Geldiğimiz gibi.
Ha?
Geldiğimiz gibi gidelim.
Aynen öyle.
Keşke enerji veren yiyecekler, içecekler enerji şeyini de etkilese. Azalma oranını.
Çoğaltıyor. Oha, goblin sürüsü var aşağıda.
Evet.
üç kişi var şurada goblin. Onlara yan çaktırmadan bizim bu portaldan geçmemiz lazım. Ya da çaktıralım aman hayırdır ya. Bir deneyelim mi?
Goblin mi?
Ne diyorsunuz? Come on.
Goblin'i keseriz oğlum. Gel lan buraya.
Keser miyiz?
Gel.
Aa, inşallah bir tane vururlar da sana.
Beyler iyi bir kötü haberim var. Kaçın.
Ah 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 ah.
Ananı
<laughs>
Kaçın kaçın kaçın.
Sivrisinek geldi amına.
O yüzden diyorum ya. Gider misiniz artık?
Aha.
Benim iyileşmem lazım.
Öldü bir tanesi.
İyileşemiyorum şu an.
İyileşemiyorum. Ah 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 öldüm öldüm. Vur. Vur. Ah sikim mızrağını sikim mızrak atıyormuş orospu çocuk.
Çök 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 Esma çök.
<laughs>
Oho envanter iyiymiş.
Aa. Benim envanteri almam lazım.
Ya babu.
Bırak lan envanteri.
Anan!
Oo çok Esma çok çek bir.
A Oğlum kalkan çektim lan herife.
Kanka onlar kalkan dinlemiyor. Şu anki kalkanlarımız, seviyelerimiz düşük.
Oo Selim eşyalar güzelmiş. Çök çök çök. E, Flash.
Neyse geldik mekana kafayı koymaya. Şimdi bunun kafasını buraya koyacağız.
Hı hı.
Yeni özelliklerimizi açacağız. Koydum. Çok hızlı koydum. Oo, ikinci boss da tamam.
Tek başına gezen bir tane goblin bulsam güzel antrenman yaparım.
İti kurban edildi. Bakalım bu ne veriyor? Alayım bunu. Daha çabuk odun kesme. Bu aslında garip değil mi? Kadim olan ormanın koruyucusunu kesiyorsun ve daha hızlı odun kesme özelliği veriyor sana. Yani doğa.
Şey gibi düşün.
Oo.
Hani örnek bir şey var. Onu onu aldıktan sonra o zaman mantıken şey olması lazım. Ee, kadim ola, kadim, o- kadim olanı daha hızlı seri seri kesersin o zaman mantıken.
Lan amına kodumun sivrisineği.
Ağaç ya neticede.
<laughs> Mantıklı. Evet. Aynen lan, bu güçle kadim ol daha hızlı kesiyorsun.
Sivrisinek.
Diğer bosslar için
Nerede?
Şuraya bir yere bu.
Geliyorum.
geçerli değil de.
Gel.
Sivrisinek var tepende.
Güzel. Ama ben yine de ek diyarı alacağım.
Abi yetişemiyorum ki. Menzil.
Şu anlık ek diyar daha çok lazım oluyor. Evet. Bu bölümde burada sonuna geldik. Bir dahaki bölümde artık bataklık yolculuğumuz başlayacak. Bataklığa gideceğiz. Demos. O falan filan derken devam edeceğiz. Yeni çağ demir çağı olacak.